Herkese merhaba. Bugün İzmir Bostanlı'dayız ve üniversiteden arkadaşlarım geldi. <laughs>
Beni tanıyorsunuzdur muhtemelen S S'ten Ece.
Memleket Partisi'nin genel başkanı, baba ocağımızın evladı.
Burada efekt çok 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 çok.
Beni tanımıyorsunuz.
Antalya'nın gülü falan.
Kendini anlat.
Antalya'nın
Yürü Buse.
<laughs>
Kocaeliliyim, Kocaeliliyim, yörüyüm, Türk'üm, Atatürk'üm sonuna kadar.
Aa, biliyor musun bir ara o vardı. Oh my, oh my.
Ya yine bir benim vloglarımın yağmur sorunsalı. Biz yine yağmur yakalandık.
Ve biz beraberiz.
<laughs> Yine bence Ece ile alakalı bir şey.
Sel baskını. Gel. Ben daha çok şeye benzedim.
<laughs> Kime?
Firdevs Erol.
Kanka sonunu benzetmesin.
Aman.
Amin yoksa.
Kanka.
Öyle.
Hello'lardan bir demet. <laughs> Bugün kızlarla bizim ikinci günümüz ve bugün konağa geldik ve bugün nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Bugün Kızlar Ağası'na gidiyoruz.
Tarihi Ve Dairo Moreno sokağına gideceğiz.
Evet.
Her akşam maskara kışarı.
Sıralama yap bakayım, ilk nereye gidiyoruz?
Şeyde sonra İlk şimdi şu an Kızlar Ağası'na gidiyoruz. Ee, eğer bulursak fal attıracağız. Kahve fal. Ee, Kızlarağası Hanı'na gidiyoruz. Oradan sonra tarihi asansöre geçip gün batımını yakalamaya çalışacağız.
Tarihi asansör biz gittiğimizde çökerse ne olur?
Ya Ece
Tarih olur.
İnşallah yakalarız bu arada.
İnşallah. İnşallah.
Ay. Lap. Heh. Ve onun dışında da yapacağımız bir şey yok. Sonra tekrar eve gideceğiz. Dün biz bayıldık yani, eve geldik.
Dün bize bir nazarlar.
Evet ama bence nazar, hani değmek değil, nazar devirdi. Bunu gerçekten devirdi bu leoparlı şahısı. Düştü evde.
Felaket.
Evde öyle bir düştü. <laughs> Ev...
iki seksen üç. Ama nasıl dengeyi kaybettin?
Keşke o an çekseydim ben.
Yakalasaydık var çok izlenirdi.
İzlenir.
TikTok'a atardı.
Ve senin sürekli şeyin, ben şey yapıyorum. İzlenir bir şey olmaz, izlenir bir şey olmaz.
Aynen, beni harcıyor.
Telif de değil. Adam kendi çalıyor.
<laughs> Değil kanka.
<laughs> Ya nazar gerçekten bizi devirdi. Loki sonra hastalandı sabah. Loki, evet Loki'yi veterinere falan götürdük. Anca çıkabildik. Öyle yani aşkolar. Şimdi Kızlarağası Hanı'nda görüşeceğiz. Bye bye.
Çok kötüydü.
Abi biz Kızlarağası'na girdik, kahve içelim hani falan falan dedik ya, yani boş. Boş anladınız mı? Yani resmen tacize uğradık. Herkes buraya oturun, buraya oturun.
Resmen ya.
En son birileri üst böyle hani üç dört erkek buraya oturunca üstümüze yürüdü.
Kabile.
Ve çevremizi sardılar yani.
Kabile.
Ay şimdi yeşil yandı. Aynen öyle, resmen hani üstümüze doğru buraya oturun diye hepsi farklı birer.
Gitmeyin ya. Vallahi yani.
Aynen yani üç yüz dört yüz lira mı ne zaten?
Böyle bir satış sistemi yok yani.
De, hem değmez bence üç yüz dört yüz liraya.
Kahveye inanmayın. Boş verin.
Hani abi orada kahve içeceğimi anladım ama başka yerde beş yüz liraya içerim, tertemiz içerim yani.
Aynen, aynen.
Olay parası falan değil ama yapılan muamele. En sonunda üstümüze yürüdüler dedim. Yani biz aynen biz şey dedik ya, bir dakika bir uzaklaşın.
Biz de çekip çıktık ya.
<laughs>
Hani evet dedi ya, bir
Öyle bir tepkim var.
Ay bir dakika.
dakika.
One minute. One minute.
Uzaklaşın yani bizden, ne yapıyorsunuz, manyak mısınız, nesiniz?
O kadar yapmışsın boş. Abi zaten, zaten şöyle bir sistem yok, anladın mı?
Üstümüze yürüdüler ya.
Gelir gelmez sana diyor ki kızlar hoş geldiniz, fal baktırıyorsunuz değil mi?
Hayır abi. Ya baktıracaktık ama
Yo ben fal baktırmayacağım.
Ama vazgeçtik o an artık.
hayır yani. Evet, her gören aynı tepkiyi veriyor, her gören üstümüze yürüyor ve şey dedik. Hayır ya, yani fal da içmeyeceğiz, kahve de içmeyeceğiz.
Aynen.
Fal da içmiyor.
<laughs> Ay.
Fal, zaten fal içmeyeceğiz.
Fal da içmeyeceğiz, kahve de baktırmayacağız kardeşim.
Abi en sonunda ben gerçekten korktum, üstümüze yürüdüler çünkü.
Evet, hiç hoş değil.
Resmen hücum yaptılar. Ay fularlarım uçuyor. Neyse o yüzden ben dedim ki yani boş verin, edin dedim. Konak Pier'e gidelim yani, en azından deniz manzaralı, denizsiz böyle sıfır oturur. Çayımızı kahvemizi içeriz abi.
Hindistan ya, resmen Hindistan gibi ya. Bir turist olsam ben korkardım.
Abi çok... Ve hani şey diyorlar mesela, durdurup konuşturmaya falan çalışıyorlar böyle.
Evet.
Burası labirent gibidir falan diyor hani.
Evet. Kız ay zorladı ya bir tanesi.
Yolumuzu buluruz biz dedim. Bulduk da yani. Şimdi Pier'e gidiyoruz, çıktık.
O kaybolup orada hapsolacağız ama. Yeter ya.
Bir de hepsi yani hiç neden kadın çalışanları yok abi?
Ay, şey bir şey en son hani ben dedim ya kahve baktım aa siz yürüyorsunuz geziyorsunuz okey gidebilirsiniz.
Hepsi erkek mesela.
<laughs> Bir de en son öyle saldı.
Gideceğiz ya, sağ ol yani.
Biri öyle saldı evet.
Öyle demesek salmayacak yani.
Sağ ol.
Bence çok çok anormal bir sistemleri var. Ya diğer insanlar bir
Aa, ben son geldiğimde buradan gelmiştim.
diğer insanlar belki de bu kadar tepki vermiyor. Onların hani eğleniyorlar mı, ne yapıyorlar belki de.
Belki de bilmiyorum ama bizlik değildi yani.
Bilmiyorum. Bizim biraz mizacımız da sert kanka.
Evet zaten sen herkesi tersin. Hani ben ilk baş çok naziktim. Yok teşekkürler, sağ olun.
Evet. Kahve içeceğiz sadece.
Kanka ya anlamak istemiyor yani.
Aynen.
Adam bana diyor ki sana çeyizlik prenses diye girdi ya.
Sana prenses.
Hayırdır kardeşim, ben nereden senin prensesin oluyorum bir. Ben böyle yavşaklıklardan hiç hoşlanmam. Bir yavşaklardan, iki kavşaklardan hiç hoşlanmam.
Haklı.
Haklı.
Onun dışında yani
Çeyizlerini çıkaracakmış bana da. Çeyizlik lokumu nasıl? Senin çeyizindeki lokumunun tazeliğini ben nereden bileyim ayrıca?
şey var ya, anan şey anan çeyiz.
Mila, İsa,
Anan Anan
Anan çeyiz.
İsa'dan kalma.
Anan Antep.
Bir önceki videoya attığım vlog videosuna, Eskişehir videosuna biri küfür etmiş bize Arapça. Siz çıplaksınız, Allah gazabı falan çekeceksiniz diye. Ben de dedim ki anan çıplak. Bu da böyle bir adam, teşekkürler. Yani kısacası Konak Pier'e gidiyoruz. Kızlar arası falan pasofisi. Otobüsün üstüne bir şey olmuş.
Yani Kızlarağası falan hepsi fasafiso. Herkes insanın üstüne yürüyor. Tüm
Biz bugün Konak Pier'e geç kaldık.
Kızım okula geç kalacak. Biz geç kalacağız. Okula geç kalacağız.
yani çok kötü. Neyse. Bir daha yaşamamak dileğiyle siz de kendinize dikkat edin. Eğer e, İzmir'de Kızlar Ağası'na gideceksiniz, kahve içeceksiniz, dikkat edin çünkü herkes müşteri çekmeye çalışıyor. Hatta müşteri gerçekten şöyle fiziksel olarak çekmeye çalışıyor.
O kadar torpil.
Olabilir kanka, ben de
İş ve
Olabilir yani.
oradayım ya.
torpiller.
Arkadaşlar tanıdıklarınız varsa lütfen bana D M. Çok LinkedIn'den yazabilirsiniz.
LinkedIn'den yazabilirsin.
Aşağıya bio'ya bırakıyorum. Ne açıklamayı mı? Aşağıdaki açıklamayı bırakıyorum.
<laughs> Ee, Pierre'den çıktık. Pierre'deki kafeye oturduk. Orada biraz oturduk oturduk konuştuk. Şimdi dedik ki bir tarihi asansörde görelim gün batımı. O, umarım gün batımı olur yani.
Geliyor geliyor, yavaştan geliyor.
Yavaştan günü batıracağız.
Yukarıda yukarıda duruyor biraz güneş.
Ama bulutlu ya şu an, korkunç. Yok yok.
Saat kaç?
Saat kaç?
Saat kaç? Söyleyin bakalım.
Amca çıkıyor arkada.
on sekiz yirmi üç.
Bakın amca da orada hatıra resmi çekiyormuş arkadaşlar.
on sekiz yirmi iki. Hatıra resmi.
Ne kadara çekiyor ki?
Bilmiyorum.
Ya çirkin mirkin çıkarız. Ben çok üzülürüm ya. O yüzden Çanakkale'de de o kadar o yüzden Çanakkale'de hiç çekilmemişimdir.
Abi o kadar fotoğrafçı değil. Evet mesela onu hiç çekilmedik.
Ama bir şey diyeceğim ben. Şurayı biple bir, bir kişi, <laughs> bir kişinin bir kişiyle görmüştüm.
Ha?
Güzel bir Çanakkale.
Evet, ben de bir kişiyle görmüştüm.
O kişidir muhtemelen.
Ben bilmiyorum bu bir kişiyi.
Evet, o kişi daha güzel.
<laughs> Neyse dur kapatayım öğreneyim.
Ben sana videodan sonra söyleyeyim.
Tut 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 Karataş'ta indik tramvaydan. Konak İskele'den tramvaya biniyorsunuz. Bir durak sonra iniyorsunuz. Karataş'ta karşıya geçip şu yokuşu
Buradan sonra yemin ederim.
çıkıyorsunuz.
Yemin ederim ben
Wow.
Ya benim dizim sakat.
Ve <laughs> dün e, nazar devirdiği için Ece'yi <laughs> dizinden zorlanıyor bugün.
Şey, fizik tedavi.
<laughs> Oo papatya. <laughs> Şeye mi, yokuşa mı? Bir dakika şimdi.
bir şey değil mi?
Heh, de bir şey.
Bazıları çok alışkın ha.
Evet.
Bir bulan bir
Ay bir şey söyleyeceğim. Arabalara baksanıza.
bu kadar zor.
Yokuş çıkacak şimdi.
Hiç anlamadım.
Ve hayvan gibi bir yokuş. Bir tane bir tane biri kullanırken çıkamadı. Ee, arabayı geri kaydırdı. Onu görüntüleyemedik çünkü şey, şoför çok panikti. Ve evet,
Çok gergin anlar yaşandı.
Söyleyeceğim. Bu videoyu izleyen diyecek ki bunlar İzmir'de ne yaşadı?
biz onun için,
Ne, ne yani? Ne kadar abartıyorsunuz falan.
çünkü nazar devirdi bize.
Şey, İzmir'in gerçekleri.
Ya biz üçümüz ve olay eksik olur mu?
No by the way, no by the way.
Olmaz.
Evet şimdi bu neydi bu duvardaki adı, abinin adı?
Abiden söyle.
Dairo Moreno.
O sokaktayız ve şimdi ama şey telife girer, yapma.
Çek onu.
Kızın hayaliymiş ya burası.
<laughs> Busem'in hayalini gerçekleştiriyoruz ve tarihi asansöre çıkıyoruz.
Boylarımı da kilitledim aslında.
Ben de böyleyim.
Aa çok asansör var. Sıralı.
Hı hı.
Ücret ödeyeceğiz mi buraya kan?
Hı hı.
Oh my
Bu da buraya geliyor.
Sonunda.
Dağın en sonundaki vagonu görüyor. Oradan daha yeni giriyor içeriye.
Ne güzel anılarımız var ya.
Keşke gitsen öyle gitsen dolaşsanız.
Keşke.
Adı da onun Eskişehir'den geliyor. Bu tarihi altı yedi bin kişi taşıyor. Buharlı çok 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 çok.
Sadece insan ama.
Önce insan, hayvan, yük, ne istersen var.
Yük de alıyorlardı.
Tabii canlı hayvanlar gibi demir cevherleri var. İnşaat demirleri, hurda demirler, vagonlara ait.
Tabii abi gel.
Camı açıyorsun, yüzüne kıvılcımlar, tozlar geliyor. Böyle bir açıyorsun halka.
Kapkara tabii elimize. Aha, geldi bu.
Lambalar böyle ölü göz gibi yanıyor. Güzel bir yer görmek istiyor musun?
Ben burada yaşıyorum. Evet.
Teleferiğe çıkın, bir de Dünya Barış Anıtı'na çıkın.
Teleferiye.
He.
Teleferik en son kapalıydı diye biliyorum ama.
Bak karşıda Dünya Barış Anıtı var. Şu geminin hizasından bak, daha şöyle geliyor.
Hı hı.
Ortasında bir el, içinde bir küre, küre içinde restoran. Çık oraya.
Aa.
Dünya ne dediniz?
Dünya Barış Anıtı.
Dünya Barış Anıtı, tamam. Teleferiye de bakacağım o zaman. Çalışıyorsa çıkalım.
Yani oraya git, oraya çıkınca Adnan Menderes'e inen uçakları oradan görüyorsun. Da İzmir'in arkasında.
Evet.
Teleferiğe çıkarsan kuş bakışı Ayvalık sahilleri görünüyor.
Hı hı. O çok güzel. Ta yukarıdan Fahrettin Altay'a kadar iniyor böyle.
Çok güzel bir yer. Onun için söylüyorum yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Aklınızda olsun.
Ay teşekkür ederim.
Sağ olun. <laughs> Ya ne kadar tatlı insanlar var ya.
Evet.
Kanka İzmir öyle ya.
İzmir insanı be. Kanka ben seni
Böyle işte.
Ha ben fotoğraf çekiyor sandım.
<laughs> bunu topluyorum.
<laughs>
Ben seni bunu topluyorum ya fularını.
Götünü topluyor.
Falan falan böyle.
Saadet, saadet, huzur, hak,
Niye
Feraset.
hak ve adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Toma'nın.
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
<laughs> Toma Dotti'nin.
Toma'nın ODTÜ'nün ne işi var?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? Hak, hukuk, adalet.
Buradan kalkıp yürüyüşe gidiyor.
Alo, kim o?
Hak, adalet.
Şey ama değil mi kanka?
Ece bir, Ece bir daha yap, izlenme olsun.
Neydi?
Çok çok.
Saray rejimi, saray, beni döndür. Saray rejimi devrimle gidecek. Son söz sokakta söylenecek. Kaldıraçla.
ODTÜ'de Toma'nın ne işi? ODTÜ'de Toma'nın ne işi?
Hep istedim aklına gelmeyeyim.
Hak, adalet.
Hep istedim aklına gelmeyeyim. Dur, dur çarpma. Hep istedim aklına gelmeyeyim.
Aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir tane.
Onlar biri bense bir tane.
<laughs> Evet, güzel bir kafede oturduk. Yiyeceğimizi içeceğimizi içtik, yedik ve şimdi artık akşam ettik günü. Eve gidiyoruz, dinleneceğiz. Ee, bugün dizimiz yok. Dün Uzak Şehir izliyorduk. Uzak... Ah, yes. Dün Uzak Şehir izliyorduk. Uzak Şehir izleyenler beğensin. Yani kötü bir dizi ama saran bir dizi. Yani enseste ultra ultra double ultra karşıyım. Ama sarıyor. Üzgünüm. Sarıyor. Uzak Şehir izleyen beğensin. Ee, Nara ölmedi, yaşıyor. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Tramvay, konak ve ev. Muhtemelen yarın görüşürüz.
Bak şimdi yapacağım. Bayram, bayram söylesene bayram. Ben, ben hatırlamıyorum.
Ya Mehmet yok ya.
Bayram söyle bak söyle. Ne varsa söyle Bayram ne olursun ya.
La yok la yok der.
Ya kalk götür kalkmıyor. Gel canım. Yavrum. Ay kanka çok şiş karnım sıçacak gibi.
Hadi başlayalım.
Hadi başla.
Ha başlatmış çünkü.
Ben şimdi kredi kartına girdim.
Tamam.
Eve.
Taciz.
Evet. Aferin. Biz bir süredir çok e, hani şey dersin dış değil.
İç.
Hı, iç gibi.
Bunalım. İç sıkıntısı.
Evet. Bravo. Şimdi biz sahneye çıktık ve gelişine oynuyoruz.
Şarkı söylüyorsun. Karaoke.
Gelişine.
Dans etmek. Oynamak.
Gelişine oynamak nedir? Ama bu şey tiyatro falan. Gelişine.
Doğaçlama mı?
Evet. Buraya eve geldim. Üstümü bir yere yok.
Çıkardın.
<laughs> Üstümü bir yere böyle taktım. Nereye takıyorum ben o kıya- e, gibi.
Askı. Dolap.
Böyle şey çengel çengel olur.
Askılı. Çengel çengel. Yine ne lan?
Tam pas.
Çengel çengel ne acaba?
Mesela bu e, kırmızı, yeşil, mavi. Ah be.
Hello. Dün biz evde full yaptık. Loki ile ilgilendik. Bugün de kızlarımla son günüm sayılır.
Yo, yarın da var.
Yarın sayılıyor ama yarın erken gideceksiniz.
Daha yarın var. Akşam gideceğiz.
Ama erken. Evde dün full oyun falan oynadık. Ondan sonra bugün evet bunların ikisi de benim ağzıma içti.
Bunu okey.
Bu arada bu sıçtı.
Zorbaladı beni, böyle örseledi.
Bak, o ilk oyunda devam etmeyecektik kardeşim.
<laughs> Bornova'da Rene'ye gideceğiz. Orada bizimle Melike de olacak.
Aa doğru.
Hı hı. Melike de olacak. Böyle dörtlü bir girl power takılması yapacağız. Ee, öyle. O zaman belki yolda, belki yerine de, belki yarından da yakın. Görüşürüz ki bye.
Ege Üniversitesi Hastanesi'ne gidecek yolcularımız bu istasyonda inebilir.
Geldik, ineceğiz. Hello, biz geldik. Melikem'le buluştuk. Vlog çekiyorum aşkım. Ay biz geçeceğiz.
Ay onlar da kırmızı ya.
Ben bundan nefret ediyorum. İki tarafı da kırmızı olamaz. Ayağıma bir şey oldu.
Manyak.
Kanka bir şey oldu.
Ne oldu?
Ay neyse tamam bir şey yok.
Abartma, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır böyle şey oldu. Mesela ters bir hareket yaparsın sızı akar gider ya.
Zeynep bir kere bildin mi buradan nereye yürüdüğümüzü?
Ya evet.
Metroyu çevirmişti.
Abi biz yanlış durakta iniyoruz. Bu durakta ineceğimizi zannediyoruz.
Dur ben şu en uca geçeceğim. Bu durakta ineceğimizi zannediyoruz ve hani on dakika falan zannediyoruz kafeyi. Meğersem metro hattının son durağıymış kafe, gideceğimiz kafe. Buradan oraya yürüdük ve otobandan yürüdük. Otobandan bu iki mal.
Ve hava yüz dereceydi yani.
Bu iki mal otobandan enayi gibi yürüdü. Aman salak, kolunu ezemezsin. Neyse biz Rene'ye gidiyoruz. Keep bye. Bam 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 bam. Bizim şimdi yemek, ziyafet ve dedikodu yapıyoruz. Acaba kimlerin dedikodusunu yapıyoruz? <laughs>
Gerizekalı.
Neyse. Yemek yiyelim sonra yine buluşanzı.
Ne yapıyorsun kanka?
Verdik.
Peki beş milyon dolar verseler
beş milyon dolar tamam.
Ben bu soruları çok seviyorum. Parayı.
yer misin?
Ne yiyeceğim?
Ben yerim.
Yer misin? Ben de, ben de yerim.
Yerim.
beş milyon dolara ben de yerim.
Bak ben sadece ben klorak parayla yemem. Hiçbir parayla yemem kloro. İçmem kloro.
Çok daha fazla para lazım.
Klorağı. Abi buran direkt buran direkt işte nanaysın, anladın mı?
Kanka lazım.
Ayda ye yatırsan
Ölmek para
O listede o da vardı işte.
hayatım bir daha tamam zaten.
Klorak yemem.
Klorok no.
Bok yerim ama.
Ben de yerim. <laughs> Ben de yerim beş milyon dolara.
beş milyon doları yerim yani. Hayatım.
Ya üstüne bir de böyle şey döker yerim.
Solunumu bile
Çişi döker yerim.
İyi de ne istiyorsun ya?
Edebimle öleyim ya.
Yok ya ben zengin olurum.
Ben de zengin olayım.
Kanka para düşündürtebilir. Ölümden daha fazla düşündürtebilir.
Biz Rene'den çıktık çünkü yağmur başladı diye bize içeri aldılar. Ama yağmur yağma diyen çiseleyip geçti.
Ne taraftan?
Buradan böyle gideceğiz aşkım, geldiğimiz... Aa dur. Neyse yani ben... My way... <laughs> Melike'nin yine büzük, büzük suratı çıktı. <laughs> Hayattan nefret eden suratı.
Ülkede hala duruyor.
Kim duruyor ülkede?
Ay.
Ay! <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya niye hatırlattın?
Yolda kedi, yani muhtemelen yolda çarpmışlar ve onu kenara koymuşlar, kaldırımın kenarına ama yani artık daha çok tetikleniyorum. Benim oğlum var ya Loki'ye. Daha çok tetikleniyorum galiba artık. Biraz önce tekrar ona denk geldik. Mahvoldum yani, mahlarca oldum. Neyse şimdi biz metroya kaçara. Hadi bakalım. Bye.
Ben de bölge diye dönüyorum böyle gidiyor.
Gelecek istasyon Ege Üniversitesi.
Bineceğiz, karşıya geçeceğiz. <laughs>
Biz zaten Ege Üniversitesi'ne geldik.
Ya zaten. Ben bindirdim biraz ama bölge bu taraf.
Bizi yanlış tramvaya bindirdi. Karşıdan binmemiz lazım.
Bölge bu bölge bu tarafta sandım ama.
Bölgelerim karıştı. Allah kahretsin.
Ay bin bin bin. Ay oğlum. Ay bindiniz mi?
Evet.
Bindik.
Hiç haber de vermiyorsun, koşuyorsun.
Yetiştim yetiştim. <laughs> Beni görmediniz mi koşarken? Beni koy.
Ben şuraya oturacağım.
Babaanne git otur. Hadi git.
Bunun Leyli'nin sarılığı şaka mı?
Yetiştin yetiştin.
Yetiştim bayağı.
Zeynep bizi yalnız tram, yanlış tramvaya bindirdi.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Metroya pardon.
Metro by the way.
Ee, Sonra indik Ege Üniversitesi'nin orada. Sonra bizi dolandırıp yukarıdan bu tarafa getirdiler. Koştur koştur.
Bence çok güzel tavsiyeler veriyorum.
Daha güzel çıkıyorum. Ama kafamın üstünde bir kafa var gibi. <laughs> Çok o kadar fazla ki.
Ay biz Kolombiya'da oturuyoruz. Birazdan kalkarız Melike'm. Az böyle bir şey yok.
Vallahi ama <laughs> kaydı var.
Öpüşün kanka izlenme olur.
<laughs> Kapak fotoğrafına şunu koy. Veysel'le de bu linki atacağım.
Tamam.
Buraya kadar izlersin. <laughs> Soracağım gördüm mü diye. O da mesela izlemeyecek muhtemelen tamamını.
Hayır mesela zaten buna tepki verir izlerse direkt.
Aynen.
Sen sormadan.
Oradan anlayacağım. Oradan anlayacağım. <laughs> Seni seviyorum aşkım.
Bir de falan ne bileyim.
Tersten giydin.
Kanka nasıl yani?
Yani belini sırtına getirdin.
Çok üşüdüm be. Köprü var ya.
<laughs>
Köprü.
Dur bekle.
Köprü şey. İstanbul'la yolum düşebilir bu muhtemelen. Ama bu işle alakalı değil. Bir yolum düşecek bir muhabbet var.
Ya biraz önceki halin çok komikti. <laughs> Hello, günaydın. En son merhaba.
Herkese yeni bir günden daha merhaba.
Merhaba.
Kahvaltı masasında bırakmış olmam gerekiyor. Ama koymamış da olabilirim. Ben kendim beğenmediğim için o videoyu.
Biz kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik, tarotumuza baktık.
<laughs> Baktık. Annem olmadığı için matcha içemiyorum. Son sent. <laughs>
Annem.
Ben maçı da sevmem ha.
Ben içmedim.
Ben denedim, fena değildi ama yani aramam aklıma hayatta gelmez.
Kına. Bu ne var?
Kına gibi değil bu arada.
İçinde bir bok var, o kesin.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Bok var, o kesin.
<laughs> Şimdi Alsancak'a gidiyoruz. Neydi? Life Life Studio varmış orada. Life Studio Foto diye.
Böyle fotoğraflar çekeceğiz.
Ne? Şurada kavga oluyor arkada. Görebiliyor musunuz? Ee, Alsancak Kordon'dayız. Biz bu arada fotoğraftan çıktık.
Bakın.
Elinizde ne? Bak.
Bunlar gösteremiyorum.
Çok iyi. Arkada, arkada kavga ediyorlardı. Ben o yüzden açtım.
Ben olaya daldım.
Dur şimdi. Ama ben <laughs> benim kaçışımı benim kaçışımı gördünüz mü?
Ya bilmen yok mu? Kaçma kanka.
Bak şunlar, görüyor musunuz?
Kalk geç.
Bak görüyorsunuz değil mi? Şurada bakın. Kaçarım ki ben biraz önce nasıl arkama döndüm?
İzlenme oluyor kanka.
<laughs> Ben biraz önce var ya, tam önlerinden geçecektim.
Liseli kavgası.
Baktım çocuk aldı ötekini yere bir attı. Ben direkt böyleyim. Laş'tan çıktık. E, Kordon'da midye yapacağız. Bakalım. İzmir midyeden, midyeden aldık. Tanesi on beş T L olmuş. E, güncel tarih iki Mayıs. Per Cuma mı bugün?
Ekonomi.
iki Mayıs Cuma.
Evet.
Evet. iki bin yirmi dört.
Bir adet midye on beş T L. Kişi başı yüz elli lira verdik. Bakın.
Orta boy bu.
Cheers.
Yani otuz tane midye dört yüz elli lira oldu.
Küçüğü. Küçüğü ondur.
Biz kazıklandık mı yoksa dört yüz elli lira otuz saniye mi?
Olabilir. Evet, bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Hani ona göre oradan almayalım bir daha.
Kazıklandık muhtemelen ya. Ya kazıklandık da ekonominin geldiği durum gerçi.
Ya ben bile bir voleybolcu gördüm.
<laughs>
Alexia Carutasu.
Evet, artık milli takımdaymış.
Ama anksiyetem tuttu ve şey yapamadım.
Ben bilsem.
Geçtikten sonra söyledi. Söyleseydin çekilirdik dedik.
Can you take a photo?
Çekilttirirdik seni.
Eğer ki Alexia bu videoyu izlersen <laughs> very very fun, we are
I'm very very fun.
Very very fun.
fun.
<laughs> Ve vedalaşıyoruz.
Bir beğeni atarsın.
Neyse, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bunları bugün uğurlayacağım. Görüşmek üzere. Takipte kalın, beğenin, paylaşın ve esen kalın efendim.
Bye bye. Esen kalın. Esen kalın. Şükranlarımı sunuyorum efendim.